Evet arkadaşlar, bugün Türkiye serimizin ikinci bölümüyle karşılaşacaksınız. Hemen başlayalım. En son net bir şey yapmamıştık. Şu anda savaşlarımız bitti. Herkesle paktız, yani savaşmıyoruz. Şimdi Finlandiya'ya savaş ilan edebiliriz. Oradaki toprakları genişletmek için. Bir de Ukrayna'ya savaş ilan edebiliriz. Evet, ilk önce Ukrayna'ya savaş ilan edelim. Evet arkadaşlar. Hemen hızlıca Ukrayna'yı fethedelim. Yoksa Finlandiya güçlü bir devlet olduğu için hemen fethedebilir. Evet arkadaşlar, Ukrayna'ya saldırıyorduk. Devam edelim. Buradan da Ukrayna'ya doğru saldıralım. Gerçekten birazdan değişik sınırlarımız olabilir. Ukrayna'yı bitirmek istiyorum hemen. Çünkü ileride beni zorlayabilir. Çünkü Avrupa'daki devletlerin ne olacağı belli olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ukrayna'nın tamamını ele geçirdik ve şimdi görüyoruz ki İspanya bize savaş ilan etmiş ki barış yazıyor orada. Biz barışma taraftarı değiliz. Çünkü zaten kendi savaş ilan etmiş adam. Biz niye barışalım ki? Hemen bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Ve denize çıkartma atacağım. Şimdi hemen unuttuğumuz bir şey var. Hemen boşta kalan yerlere asker atayalım. Çok önemli yerler değil aslında ama yine de asker atayalım. Çünkü ileride Dünya Savaşı'na gireceğimiz zaman hani tek bir devlet kalıyor, iki devlet kalıyor. O zaman çok işimize yarıyor onlar savunmada. Evet arkadaşlar, şimdi çok kötü bir şey oldu. Ve İspanya bize şuradan girdi, daldı. Hemen biz de ona cevabını verelim.
İspanya Finlandiya'ya da savaşı ilan etmiş. Hemen İspanya'nın bu topraklardan çekilmesini sağlayacağız. Hareket edelim hemen. İspanya'dan ne koparabildiysek kar. Çünkü zaten Finlandiya ile de savaşta. O yüzden bizimle uğraşabilecek gibi değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İspanya ile kara sınırımız bir tek şurası kaldı. Hemen orayı da ele geçirelim. Evet arkadaşlar. Burayı ele geçiremedik çünkü Finlandiya bizden önce davrandı. Şimdi İspanya ile ne yapsak diye düşünüyorum. Finlandiya'yı yenmemde yardımcı olabilecek bir devlet değil. Eğer öyle bir devlet olsaydı ittifaka girerdik. Küçük bir devlet. Ancak belki yardım verirsek. Neyse ya, hiç gerek yok. Tek başımıza ilerleyelim. Denize gireriz birazdan. İspanya zaten o da ne? Finlandiya'ya Türkiye devletine savaş ilan etmiş. Bunun bedelini ödeyecek. Kara bağlantımız olan her yerden saldıracağız şimdi Finlandiya'ya. Evet arkadaşlar. Hemen Finlandiya'ya saldırıyoruz. Hemen saldıralım. Savaş çok heyecanlı gidiyor.
61-46 öldü. Neyse sen çek, ben gideyim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Devamı bir dahaki videomuzda. Ben de çok heyecanlıyım sizin gibi. Evet arkadaşlar, görüşürüz.